60 saniyede Joker karakterinin psikolojik analizi. Antisosyal kişilik bozukluğu. Joker toplumsal kurallara ve başkalarının haklarına duyarsızdır. Empati eksikliği ve sürekli şiddet kullanma eğilimleri onun antisosyal kişilik bozukluğu sergilediğini gösterir. Psikotik bozukluklar. Gerçeklikten kopma, halüsinasyonlar Joker'in zihin dünyasında sıklıkla yer alır. Hayal dünyası ile gerçeklik arasındaki sınırlar kaybolur. Kimlik bozukluğu. Joker kimliğini sürekli sorgular ve farklı versiyonlar yaratır. Kendisini farklı şekillerde tanımlar. Bu da benlik karmaşasını ve kimlik bozukluğunu yansıtır. Travmalar. Joker'in geçmişinde derin travmalar vardır. Ailevi ihmal, duygusal istismar gibi travmalar onun duygusal dengesizliğini ve şiddet eğilimlerini tetikler. Sadizm ve şiddet eğilimleri. Joker, başkalarına zarar vermekten zevk alır ve şiddeti bir araç olarak kullanır. Şiddet, onun kendini ifade etme ve toplumu yıkma biçimidir. Megalomani. Kendisini büyük bir figür olarak görür ve toplumun düzenini değiştirmek amacıyla şiddet ve kaos yaratır. Joker genellikle bilişsel boşluk, travmalar ve toplumsal dışlanmanın ürünü olarak şiddetli, kaotik bir karakterdir. Hem bireysel hem de toplumsal çatışmaları temsil eder.